Konuşma gecikmesinde ne zaman doktora başvurmalıyız? Çocuklarda konuşma gecikmesi yaşandığında işitme kaybı, otizm spektrum bozukluğu ve bilişsel gelişim geriliği gibi farklı rahatsızlıklarla bağlantılı olabilmektedir. Konuşma gecikmesi en yüksek olasılıkla sözel anlatım bozukluğu adı verilen ve sıklıkla iyi seyirli olan bir nörogelişimsel sorununa bağlıdır. Otizm spektrum bozukluğu ve işitme kayıplarında bilişsel gelişim geriliğinde erken dönemde yapılan müdahale kritik bir öneme sahiptir. Anne babaların tıptaki diğer rahatsızlıklarda olduğu gibi tanı koyma imkanları maalesef ki yoktur. Bu sorunlar arasında ayrım yapmaları da oldukça güçtür. Biz uzmanlar olarak babası da geç konuştu, erkek çocukları geç konuşur gibi duyumlar hala almaktayız. Artık öyle bir durum söz konusu değil. Evet, belki geç konuşacaktır ancak sonra konuşma gelse dahi aradaki bilişsel fark yaşıtlarından her zaman geride kalacaktır. Bu yüzden erken tanı her zaman daha önemlidir. Kesin bir yaş sınırı olmasa da genel olarak çocuklar on sekiz aylık olduğu halde kelimelerin, yirmi dört aylık olduğu halde de kısa cümlelerin görülmemesi halinde çocuk psikiyatristlerine başvurmak erken tanı ve tedavi açısından mutlaka ve mutlaka önem taşımaktadır.